Evet. Küresel ısınmanın etkisiyle Diyarbakır'da kuraklık yaşayan e, şehirlerimizden biri. Biz Diyarbakır'a Dicle Barajı'ndan e, su tedarik ediyoruz. Günde üç yüz bin metreküp su arıtıp şehre verme kapasitemiz var.
E, tabii havaların sıcak olması münasebetiyle su tüketimi normal insani tüketimin çok fazla, neredeyse iki katına kadar e, ulaştı e, şehrimizde. Normal şartlarda kişi başı su tüketimi yüz kırk yüz elli litre, Türkiye ortalaması yüz doksan litreyken biz üç yüzün üzerinde su tüketmeye başladık. Böyle de olunca da kapasitemiz, arıtma kapasitemizin üzerine çıktı. Gerçi ikinci merhalemiz devam ediyor. Kapasitemizi iki katına çıkartıyoruz ama bu şekilde suyu kullanmak bu e, sürdürülebilir değil. Bu yüzden biz bu su kullanım kültürümüzü değiştirme açısından, vatandaşlarımızın bu konuda bilinçlenmesi açısından bir öncelikle dedik ki her fertten biz on litre saniye, on litre gün tasarruf istiyoruz. on litre gün Diyarbakır'da bir milyon kırk beş bin kişiye ben su arzı sağlıyorum. on litreden hesapladığınız zaman on bin metreküp gün ediyor ki bir ayda neredeyse bir günlük su suyu tasarruf etmiş olacağız. Bu bizim haznemizde kalacak. Sonra ne yaptık? Sonrasında dedik ki yeşil alanların sulanması ile ilgili site yöneticileriyle toplantı yaptık ve dedik ki e, gündüz sulamalarını yasakladık. Dedik gündüz sulanmasın. Çimler, yeşil alanlar akşam sulansın. Çünkü gündüz yaptırılan sulamaların yarısı neredeyse buharlaşmayla kayboluyor. Ve bunu sınırlandırdık. Dedik ki on dakikayı geçmesin. Sonrasında da Diyarbakır'da e, havanın çok sıcak olması hesabıyla dükkanlarda, ev önlerinde insanlarımız hortumla e, işte e, çevreyi hem yıkama hem serinleme amacıyla dükkan önlerini, kaldırımları, yolları e, yıkama şeyi var. Biz bunu da yasakladık. Dedik ki bir Ağustos, otuz Ağustos tarihleri arasında Diyarbakır'da hortum kullanarak etrafın yıkanması yasaklandı. Bunun da sebebi işte yine suyumuzun kıymetinin bilinmesi, boşa harcanmaması, tasarruf kültürümüzü geliştirmek, e, suyu israf etmemek, gelecek nesillerimizin hakkını, hukukunu korumak açısından bunu şey yaptık. Ne yaptık? Aynı zamanda işte üç dört gün boyunca havaların çok sıcak olduğu o süreçte de biz üç dört gün boyunca da oto yıkamaları da yasakladık. Bundan sonra eğer bu çalışmalarımızdan sonra belki halı yıkama fabrikalarının çalışmalarına birkaç gün